Gizlenen Risale-i Nur Bölümleri üç. Bediüzzaman Hazretlerinin Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzde yani içinde bulunduğumuz yüzyılda geleceğini söylediğini biliyor muydunuz? Üstadımızın bu dönemle ilgili verdiği böylesine hayati bir bilginin sürekli gündemde olması gerekirken bazı nur talebeleri ısrarla bundan hiç bahsetmiyor. Birazdan Risale-i Nur'dan gizlenen bir bölümü öğreneceksiniz. Dikkatle izleyin.
İstikbali dünyeviyede
Yani dünyanın geleceğinde,
bin dört yüz sene sonra
yani Hicri bin dört yüzde
gelecek bir hakikati
Hazreti Mehdi aleyhisselamı
asırlarında
kendi yaşadıkları dönemde, yani yakın zannetmişler.
karip.
Dikkat!
Üstadımız Hazreti Mehdi aleyhisselamın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bin dört yüz sene sonra geleceğini söylüyor. Ne bin üç yüz yetmiş üç, ne bin üç yüz yetmiş sekiz, ne bin üç yüz doksan sekiz, ne de başka bir tarih vermiyor. Tam olarak bin dört yüz diyor. Ve gelecek ifadesini kullanarak Hazreti Mehdi aleyhisselamın kesin olarak söylediği bu tarihte, yani Hicri bin dört yüzde faaliyete başlayacağını müjdeliyor.
Bediüzzaman Hazretleri bu kadar net olarak tarih vermişken Mehdiyeti gizlemeye çalışmak hiçbir nur talebesine yakışmaz.